Don't want your heart to break, don't want your heart to break. Ain't going backwards now.
Aleyna Tilki doktor kontrolü çıkışı görüntülendi.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ ol. Ha?
Önemli bir durum yoktur.
Hayır ya, baksana. Şey mi ölçüyorlar, tansiyonumu? Ee, şey çok çalıştığım için hep hastalanıyorum ya. Kendime iyi bakamıyorum herhalde. Ama arada böyle işte doktora bir kontrol yaptırıyorum. Niye acaba tansiyonum düşüyor ya da bir şey. Ay yaşlı zannedecekler beni. Öyle değil. Gençliğin enerjisinin fazlasını tükettiğim için hastalandım biraz. Teşekkürler.
Şimdi
yirmi bir yaşındaki şarkıcı sürekli tansiyonunu ölçtüğünü söyledi.
nasıl durumunuz?
Vallahi her şey tertemiz çıktı ama ya işte tansiyon ölçüyor.
Bir, bir şey gösterdiniz az önce.
Kolumda yaşlı babaanne gibi şey var. Tansiyon. <laughs> Hadi rezillik ya, Allah kahretmesin. Hadi bay bay.
Tamam, sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sahne kostümlerini yardım amaçlı satışa çıkaran Aleyna Tilki, pandemide büyük darbe alan müzik sektörü emekçileri için her zaman üzerine düşeni yapmaya hazır olduğunu belirtti.
Konserlerin işte açılmaması ile ilgili bir tweetiniz de vardı. Biraz sistemkar bir...
Aa, evet e, ama ben bu konuda çok konuşmayayım. Birazcık da icraat gerekiyor. Aklımda bir şey var. En azından üstüme düşeni yapmak için. Bir onu yapalım, ondan sonra konuşalım onu.
Tamam.
Hani bu konuda çok konuşmayı ben doğru bulmuyorum. Ee, bir şeyler yapmak gerektiğini düşünüyorum konuşmanın yanında.
Hakan Altun mesela yani gitar.
Evet, onlar da çok güzel tepki verdiler. Ben de hani ben hani ben tepki vermeyi, yani negatif şeyler yapmayı seven biri değilim. Ee, daha pozitif bir şey yapıp hani nasıl düzeltebilirim? Aleyna'ya düşen ne olur? Ee, onu düşünüp aslında ona yönelik bir şey yapmak istiyorum. Üstüme düşen, elimden geleni yapacağım ve tabii ki takipçilerimden de yardım isteyeceğim. Teşekkür ederim.
Tamam, sağ olun, teşekkürler.
Resim çekilebilir miyim?
Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim, çok istersem alırım.